Annen hapisten çıktı. Hiç olmazsa bir işe yaradı o pislik herif.
Ya iyi de polis niye serbest bıraktı bu adamı ya?
Kemal abi kadere dua edin. Onunkiler sayesinde kurtuldunuz elimden dedi.
Annem yolladı. Anneni hapisten kurtarmak için Kemal'e o yolladı.
Gerçekten bir annesi var galiba.
Ya var, ben dedim size kaç kere dedim ya. Bizi bütün belalardan kurtaran hep annemdi.
Annem kurtuldu. Kemal abi karakola geldi. Onun yaşadığını görünce annemi bıraktılar.
Çok sevindim.
Kanka. Kanka sen bizim kızları polise ihbar etmişsin. Ayıp olmuyor mu ama canım? Böyle laf taşımak, ezmek benim işim de bu kadar da fazla yani.
Ne oluyor ya?
Yok bir şey. Sen atlamasan oradan. Gelsene seninle özel konuşalım. Canım ben de pişman oldum sonra söylediğim ama zaten bırakmış polisler. Ya büyütecek bir şey yok ki.
Bir daha böyle büyük kötülükler yapmayalım. Küçük tatlı laf sokmalar tamam da.
Tamam yapmayız. Bu arada sen şu şarkı yarışmasından çekileceğini bildirdin mi rehberlikçiye?
Yo, çekinmiyorum ki.
Bence çekilmelisin. Ne dersin?
Kaç yüzlük var orada?
Galiba beş.
Olur, çekiliriz. Yemişim yarışmasını, bana para lazım. Alayım canım.